Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendimden bahsedeceğim. Benim adım Asya Nisa Aksoy. Emel Önal İlkokulu'na gidiyorum. Ve sizlere şimdi sevdiklerimden bahsedeceğim. En sevdiğim çiçek gül. En sevdiğim hmm, hayvan kedi. En sevdiğim renk kırmızı ve pembe. Evet arkadaşlar, şimdi miniş videomuza geçelim. Haydi. Güzel bir saatte kalktım. Beni uyandırdın. Görmeyen olmadı galiba. Ay ay ay. Tabii ki, tabii ki. Sen zaten beni düşünmeye çok alışkansın. Sen benim yatağımda niye yatıyorsun? Çünkü burası ikimizin yatağı. Belli bir şekilde. Ben seni hiç anlamadım. Annem dün demişti ya. Ha, hatırladım. Teşekkür ederim. Annemize soralım hadi. Bugün zaten bayram. Bayram değil, bayram hazırlıklarını yapacağız. Abartma. Hadi bir şey dedim. Evet çocuklar. Aa, anneciğim, anneciğim. Ee, şimdi bayram hazırlıklarından bahseder misin? Yavrucuğum, siz bayram hazırlıklarını bilmiyor musunuz? Anne hep düşüp duruyorum. Hayır, bilmiyoruz anneciğim. Ben biliyorum, beni içine katma. Ya Rab. Ne istedim ben seni birazcık oyalayayım demiştim. Annem sana kızardı. Tamam çocuklar, kavga etmeyin. Kötüsünüz bakın. Özür dileriz anneciğim. Şımarma. Şımardım mı ki ben? Neyse. Hadi çocuklar dışarı çıkın oyun oynayın. Daha kahvaltı hazır değil. Anne yüzünü bize dön. Tamam. Ha, ben dışarı çıkmayacağım. Hı. Ne istiyorlar ya? Okul başlayacak. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Hmm, düşüneyim biraz. Ay, ben dışarı bakacağım. Kardeşimi bilmem. Anne ben dışarı çıkıyorum. Hızlı ol kızım. Görüşürüz.
Tıp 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 tıp. Aa Balcık, ne yapıyorsun? Hah, seni bu gördüğüme mutlu oldum. Gel da- dağlara çıkalım. Sen uçabiliyorsun, ben uçamıyorum. Ha, çok üzüldüm. Hadi gel ben seni uçurayım bari. Düşünme. Tamam, düşünmeyeceğim. Ha! Ben sana ne dedim? Bana düşünmeyecektin hani. Düşünmedim zaten. Karın üstüne alt üstü yumuşacık düştün. Ben sana böyle yaptım. Düşmek sadece yaralanmak demek değildir yavrucuğum. Sen bana kötü şeyler söyleyemezsin. Sana kötü bir şey söylemedim ki. Ha, benim hayatıma karışıyorsun. Bildiklerinle bilmediklerini mi karıştırma anlamına gel. Aynen öyle. Hadi artık eve gideceğim ben. Çok soğuk burası. Alt üstü güneş var. Sen soğuk ve sıcağı karıştırıyor musun? Evet. Vay, yeni bir kişi öğrendim. Teşekkür ederim. Hadi artık gidelim. Ben de çok utandım. Evine git hadi, görüşürüz. Ben dağlarda yaşayacağım. Biraz gezeyim demiştim. Sonunda dağa gelebileceğim. Daha yaklaştım. Daha yaklaştım. Daha yaklaştım. Gülmekten ölüyordum ya ben dağlarda. <laughs> Hadi bir çiçek de yatayım. Sonunda, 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 sonunda. Eve gideceğim, eve gideceğim, eve gideceğim, eve gideceğim. Beni düşürdü ya. Kim bu ya? Anne kapıya bak. Ben seni alttan duyabiliyorum kızım, sen merak etme. Anne yavaş yavaş. Hadi geldim. Sen kapıya çat diye vuruyorsun da ben niye vuramazmışım? Anneciğim sen açtın, vurmadın. <laughs> Anne hala yemek hazır değil mi? Ay kızım biraz mola verdik ya. Tamam hazırlıyoruz. Söyle bakalım. Ne istersin? Kraker istiyorum anne. Ablam da peynirli ekmek yapalım. Noktalı peynir. Bu nasıl bir şey? Nokta nokta peynir var. Böyle üstünde noktalar var. Noktalı noktalı peynir. Adı noktalı peynirmiş. İlginç. Araştırmalarıma göre hiçbir şey bulamadım. Ee, anneciğim onu içine açtığında galiba siyah mı oluyor? Hiç sanmıyorum kızım. Hadi artık odana git. Bravo anneme. Abla ne yapıyorsun? Kız ne yapayım? Oturdum oturdum uyuyamadım. Uyumaya mı çalışıyorsun abla? Allah aşkına. Bu saatte uyunur mu?